Merhaba, hoş geldiniz, sefa geldiniz Efsane Trabzonspor'a sevgili futbol severler, sevgili Trabzonsporlar. Bugün e, birçok konuda e, e, konuşmaya çalışalım. E, Sörloth, e, Trabzonspor'un futbol aklı ile ilgili. E, Abdullah Avcı, Sergen Yalçın'dan daha iyi hoca. Onunla ilgili bir şeyler söyleyeceğim. Açıklamalar yapacağım. Eski, e, bir, bir önceki videomuzda eski oyuncuların kulübün sahibi olduğunu, onunla ilgili bir şeyler <coughs> açıklamaya çalışacağım. İnşallah. E, daha ne var? E, ve bir takım oyuncularla ilgili bizim önceden söylediğimiz ve yavaş yavaş çıkan bir takım şeyleri söyleyeceğim. Bugün ilginç bir e, açıklamalar, ilginç değil. Türkiye'de normal bunlar da, bunu tabii herkes atlayacak. Mustafa Cengiz, Galatasaray Başkanı bir şeyler söyledi. Durumu görüyorsunuz. Eller baş, başlar el olmuş, el olmuş. Neyse, konumuz o değil. Ee, işte Türk futbolunun içler acısı durumu bu. Şimdi bir arkadaşımız, kardeşimiz şunu söylemiş. Sörloth'u hayırlı ağzına ver işte diye. Ee, gibisinden abicim işte sevgili kardeşim diye yazmış, yorum yapmış. Sevgili kardeşim, bir, bir buçuk ay önce ben olsam Sörloth'u alırım. Belki daha fazla, bilmiyorum da. Bir arkadaş bir ay dedi ama ben daha fazla biliyorum. Söylediğimde sonra bu furya koptu yani. Yani Sörloth olayı e, öyle geldi. E, e, tabii ben bu yönetimin yerinde olsam zaten bu yıl iki bin yirmi bir iki bin yirmi iki seçimler de var. Şu var, bu var. Eğer kötü gidişat olursa zaten e, homurdanmalar başlar. Bence son e, nokta atışını, son e, barutunu e, çünkü yani Visca geçiyor. Ben inanmıyorum da üç milyon euro, üç milyon euroyu ona vereceğine zaten inanmıyorum ona ben. Direkt Sörloth'a gözünü karartırsın. İşte dışarıdan gelen sponsor. Ha şu, kimisi şunu anlamasın. Sörloth'u parayla satın alma diye onu alamazsın artık yani. Kiralama, bir yıl kiralama. O alma. Gözünü karartırsın. Atıyorum. Benim bildiğim yetmiş bin haftada kazanıyor. Çarpı elli iki, üç altı yüz kırk. Bu brütse bunun kalanı buna iki, iki buçuk arası bir rakamdır. Bunu yan sponsorla, yan şeylerle, oynamalarla böyle yapabilirsin.
Son şeyiniz yani sayın yönetici abilerim, sayın yöneticilerim. Yani buradan nokta atışını burada kullanmanız gerekmekte gibi geliyor bana. Ben bir futbol aklı ile ilgili, ben her zaman diyorum ya bu yeni genç nesle ben acıyorum. Trabzonspor'un bir futbol aklı ile ilgili hani diyorum ya bana bazen radara yakalanıyorlar bir yerlerde. Anlatayım. Trabzonspor'un futbol aklının yüzde yüzde istemiyoruz da hani şöyle yüzde altmış, yüzde yetmişlerde seyretse o bile yok. Olmadığını, sorun bu yönetim değil ha. İşte Muharrem Usta dönemi de, İbrahim Hacı Osmanoğlu <coughs> nasıl olmadığını en yakın dönem olduğu için buradan bir örnek vererek bir yere bağlayacağım olayı. Mesela biz Sörloth'u da alabiliyoruz. İşte futbolcu izleme komitemiz mi, komitemiz mi diyelim o başarıya veya işte menajerler mi komple sayalım. Sörloth'u da alabiliyoruz ama bir yıl sonra Sörloth iki tanesi zaten çöp. Plaza, Afobe gibi adamları da alabiliyoruz. Giannini de e sonradan açıldı. Oldu diyelim. Yani Sörloth daha değil de düşünebiliyor musunuz? Bak bu futbol aklı ile ilgili size bir örnek vereceğim. Futbol aklının ne kadar o e, mekanizmanın iyi çalışmadığını anlatmak için iki bin on altı iki bin on yedi idi. Diyorum ya bir yerden gelir, denk gelir bana. Hiç yapılmayacak bir iş. Ben buradan iki yüz kilometre Dortmund'a bir yere gidiyorum. Allah da işte futbolcu izleme komitesinde olan ve benim gençliğimde tanıdığım, on altı yaşında Hollanda'ya geldim diyorum ya. Trabzon'dan tanıdığım Sadi hocalarla, bizim Sadi hocalar olsun. Onların onun yanında da yardımcı hocalık yaptı benim bildiğim. Şimdi ismini vereceğim. Bizim amcamın da oğlunun da tanıdığı bizzat. Bir tencere e, <coughs> sektörüyle ilgili bir teklif geldi bize. İşte sen bu işi yap diye. Gittik oraya. Meğersem hem de bizim Tonya İskenderli'denmiş mal sahipleri. Bir gittik, iki gittik ama ben istemiyorum. Bana diyorlar ki sen gel diyorlar. Ee, senin işte güven veren bir şeyin var. Satarsın hanımlara, şunlara bunu. Ben istemeye istemeye gidiyorum. Onları da götürüyorum benim arabala. Taksiyle beş altı kişiyi. Lan bir üçüncü, dördüncü de gittik. İşte seminer başlayacak. Sunum nasıl yapılır, satılır. Birisi orada şey dolduruyor. O, oturacağız işte, adam başlayacak. O bizim Tonyalı abinin ismi neydi? Ya ben bu adamı tanıyorum. Hemen zaten o on beş yirmi saniyede çaktım davayı. O yanımdan geç, hoş geldiniz hocam dedi. Baktı bana, Fethi hocam dedi. Fethitürkoğlu.
Neyse başlayacağı için konuşuruz dedi. Hemen o da yanımda böyle oturuyor, yanıma doğru. Tesadüf tam yanımdaydı galiba. İşte otuz kırk dakika bir ara verildi ondan sonra. Hocam ne yapıyorsunuz? Ne yapıyorsunuz burada dedim ya Dortmund'da şuraya bak dünyada kadar ben kimim biliyor musun? İşte dedim işte Yakup Can'ın işte ben amcaoğluyum şu bu. Onu tanıyor onlar. <coughs> Şimdi de sanırım yine futbolcu izleme komitesi. Bakın çarpık düzenden bir örnek vereceğim. Ne yapıyorsunuz burada? Ee, Dortmund'da güzel çocuklar var. Borussia Dortmund olsun işte veya orada amatörde güzel gurbetçiler, Türkler var. Onları izliyoruz. Ya şimdi bakın arkadaşlar, futbol aklı biz daha bir elimizdeki oyuncunun oyuncuyu yetiştiremiyoruz. Bir bu. İki, şimdi sen iyi oyuncuyu orada sana Dortmund veya o civarındaki oraya ne deniyor? Westfalen bir şey deniyor. Şalkeler, malkeler işte. Sana kaptıracak ve nitekim de kaptırmadığı şuradan belli. Hakançalhanoğlu. <coughs> Hakançalhanoğlu ne oldu? Bence ona biri fısıldadı. Trabzonspor anlaşmıştı. Ya sen daha üst oyuncusun. Orada bir anlaşmayı bozdular. FIFA'lık oldular, bir şeylik oldular hani. üç, dört madde üç, üç diyelim. Almadın mı sen zamanında? Ne kadar baş? Çetin Günerler, Erdal Kılıçaslanlar, Dilaverler. Ben, ben de gurbetçiyim, isterim. Ben karşı olduğum için değil. Ama Maya ne kadar tuttu? üç. Arkadaş bak bu futbol aklı dediğim gibi başka bir şey. <coughs> Tanseller var. Hatta da Avustralyalardan ne aldık? Avustralya. Avusturya değil. Çok tutan olmadı yani. Dediğim gibi e, gurbetçi e, Türk e, Hakançalhanoğlu bunun en şey veren yeri yani. E, şunu söyleyeceğim. Sen şimdi futbol aklıyla futbol mühendisliği yapacaksın. Şu pergeli koyacaksın şuraya bak. iki bin on altı ya da iki bin on yedi diyorum ben. iki bin. Şimdi biz <clears throat> kimi kaçırdık biliyor musunuz? Üstelik bir de Gürcümüz var bizim. Ha ben üst düzey oyuncu olduğu için demiyorum. Geçen seneki haberlere dayanarak, belki haberler bile yanlış. Bir Gürcü vardı değil mi? Misal bak yakınma. Biz şimdi <coughs> Gürcistan'dan haberimiz yok. Tamam mı? Gidiyoruz ta hani devletlerinde bir politikası olur ya, ne yapar? İşte sen Akdeniz'e hakim olursun, olursun, Karadeniz'e. Biz de çevremizden e, mesela futbol takımı olarak haberimiz yok. Geliyoruz ta Manş Denizi'ne dayandık. Ve oradan da bir başarımız yok ha. Dediğim gibi Erdal'lar, Çetinler, Erdal iki ikilik maçta İstanbul'da kaleciden karşı karşıya Galatasaray maçında nasıl gol atacağını beceremedi, atamadı. üç iki bitiremedi misal. Yani bir örnek bu sadece.
Şunu söyleyeceğim. Şota gibi biri var değil mi? Trabzonspor tarihine geçmiş efsanelerimizden. iki bin on yedi yılında Belçika'dan geliyor. Genk galiba. Başka takımda olabilir bilmiyorum. bir buçuk milyon euroya Şikvatse mi? Merkez orta saha. Alıyor, Belçika'ya götürüyor. Bak süper oyuncu diye demiyorum. Haberler de geçen sene Trabzonspor'a gelecek gidecek yanlış olsun. Ya arkadaş bu da doksan dokuz doğumlu. Sen iki bin on yedide ne yapıyorsunuz biliyor musunuz siz? Bakın bu yanlışlar. iki bin on yedide biz Milan'ı zengin yapıyoruz. Kuçkalan e, şeye, Sosa'ya on milyon euro veriyoruz. Sosa'ya diyelim hadi aldın. Bir beyin lazım yani, tecrübeli, Türkiye'yi de tanıyor. seksen yedi doğumlu Kuçka'ya beş milyon euro verip iki milyon euro yılda kazanacak, iki buçuk milyon imaj parası, bir say paralar. Baba parasal açıdan bile düşünemiyoruz daha ya. Bir ticaret bu mesela. bir buçuk milyon euroya o çocuk gidiyor. Gürcü kaç oynuyordur Belçika'da? Sen de belki de yıllık iki yüz üç yüz bin ya beş yüz bin euro olsun. Ya maliyetler açısından bile düşünemiyoruz. Düşünebiliyor musunuz? Yani böyle bir şey denk geldi. Ya ben o zaman böyle ya düşündüm ya Trabzonspor. <clears throat> Trabzonspor'da bir takım çok şey diyor. Ben şey Fethi Hoca'yı eleştirmek için demiyorum. O da bir ona görev verilmiş. Belki bana öyle söyledi. Belki başka bir görevde olabilir. Ama buradan baz alıyoruz. Geliyoruz. Yani Almanya'dan doğru dürüst bir başarımız yok. Tamam mı? Çetin, işte örnekleri veriyorum oyunculara. Şimdi Trabzonspor bir futbol aklını, futbol mühendisini artık koyması lazım. Koyacak. Nokta şura pergelin noktasını koyacak, çevirecek. Gürcistan, Ukrayna, Zivchenko, geçecek Balkanlar, Hırvatistan, Sırbistan. Ya biz Sır-, Sır-, Sırbistan'dan para kazanmadık. Milan, Stepanov'u, Vojvodina mı, Novi Sad mı bir yerden aldık. Bir yıl sonra Porto'ya üç buçuk milyon euroya satmadık. Biz bu ezberlerimizi niye bozuyoruz? Yani bir takım, yani niye böyle bir standartımız yok? Üçüncü konu bana göre Abdullah Avcı. Asıl şey de bu, bu bence konu olsun. Kısa ve öz de geçebiliriz de. Abdullah Avcı bence Sergen'den iyi hoca. Ama bu mesele nedir biliyor musunuz? Ee, ne kadar tutuluyorsun, seni ne kadar etikliyorlar. Tamam mı? Sana ne kadar e, mesela ben yazmışım buraya. Sergen'e yapılan Marshall yardımının çeyreği Avcı'ya yapılsın. Tamam, iş biter. Diyorum ya bu iş e, geçen sene olmadı mı? E, örnek verelim. Hatta bir örnek verelim. Şimdi Serhat Akın demiyor mu? Samsun'da şampiyon oluyorlar. Aziz Yıldırım içeri giriyor. Sevinmeyin, sevinmeyin demiş. Ee, siz nasıl şampiyon olduğunuzu bilmiyorsunuz. Serhat anlatıyor. Açın bakın. Balık hafızalı olmayalım. Açın bakın ne diyor Serhat. Yani Türkiye'de bir takım ittirmeler, kalkmalarla tamam mı? Şampiyon olursun.
Ee, ben iddia ediyorum Sörloth'tu bizim geçen sene kadro bu Beşiktaş'tan iyiydi. Ama şampiyon olamadı. Bir sürü iç dış etken, özellikle dış etkenler. Şeye gelelim. Üçüncü konu. Dediğim gibi e, burada hocanın artık iki bin yirmi bir iki bin yirmi iki sezonu özellikle Türk futbolu için de büyük bir sınav olacak. Ya herro ya merro. Şimdi eski oyuncularla ilgili bir şey söyleyeceğim. Ya tabii herkes değil yani, böyle bazı sivriler, sivri insanlar olabiliyor yani her toplumda, her sektörde olabiliyor. Şimdi e, bir abimiz diyormuş ki e, işte siz biliyor musunuz biz o futbolcular işte küfür de şampiyonluğu kaçırdığı zaman şehirde küfür de yiyormuş, baskı da yiyormuş. E peki ya işte diyorum ya azıcık analiz, azıcık. Hemen analiz yapacaksın. Peki şimdi iki bin yedi yüz küsür de üç bin T L asgari ücret aylığı diyelim bir kişinin. Bak fazla fazla para kazandıracağım bir insana. üç bin çarpı on iki yılda nedir? otuz altı bin T L. on yılda e, üç yüz altmış bin. Bu insanın biz çalışma yılını ne kadar hesaplayalım ömrü boyunca? Fazla fazla. kırk yıl çalışmaz da biz kırk yıl diyelim. kırk çarpı üç yüz altmış ne eder? yedi yüz yirmi bir dört yüz kırk, bir buçuk milyon T L diyelim. Bakın sayın <laughs> nasıl diyelim onlara abilerim, bakın yanlış yapmayın. bir buçuk milyon T L bu adam kırk yıl ömrü boyunca çalışıp para kazanıyor. bir buçuk milyon T L. Peki bir oyuncu ne kadar kazanıyor biliyor musunuz? En basit oyuncu Trabzonspor'da şu anda ne kadar kazanıyor? <clears throat> Hüseyin Türkmen bile iki milyon T L'ye değil mi? Yanaşıyor. Bir. Sen zaten mecbur değilsin. Bir. Sen mecbur değilsin ki. Bu para, bu, bu kadar para kazanıyorsun. Ha o sana küfür eden yanlış zaten. O başka baskı kuran. Ama sen de zaten bu paraları kazanıyorsan, zeki bir insansan ya psikolog tutarsın ya da kendini ona göre ayarlarsın. Bir de senin kafana kimse silah dayamıyor ki futbolcu ol diye. Bu adam öbürü de hep veriyor ama yağmurda, çamurda o tarafta hep veriyor. Hiçbir şey kazanmıyor. Öyle bir savunma olmaz. Öyle bir savunma ee, şimdi o zaman bu baskı ve küfre göre en çok eleştirilen camia kim? Hakemler. O zaman her şeyi e, futbolda bunlara emanet edelim.
Hani bu Türkiye'yi şey yapan, karıştıran bu hakemler var ya. Düşün futbolu ne yaparlar o zaman? O zaman T F F başkanı da eski hakem olsun. Öyle bir kaide olur mu ya? Bu işte kim e, daha çok yeteneği varsa, kim e, bir takım melekeler ona onda daha çoksa o yapar. Kim iyiyse o yapar. Yani bu örnek verdik. Mourinho, şey, Sacchi, Benitez. Üç tane iyi adam örneği ya. Şampiyonlar Ligi kazandı. Bunların yok. Biri beden eğitimi öğretmeni ya. Benitez mi ne? Öyle bir dünya yok. Öyle öyle kimseye herkes. Şimdi bakın bu eskiden e, küçük görme babında değil. Eskiden konjonktör başkaydı. Şampiyon oldunuz güzel. Fakat saha içi, saha dışı faktörleri bir önceki videoda da açıkladım. Başka. Orada başka seyrediyor. Tamam mı? Şimdi Hami, Şota, o gün Abdullah. Bunlar az buz oyuncu. Bunlar şampiyonluk yaşamadı. Steven Gerrard. Öyle bir dünya yok. Ben iddia ediyorum yetmiş beş seksen iki kadrosundan bazı insanlar şanslı doğar, şanslı. Ortam çok müsait olur. Ortam hakikaten e, çok müsait olur. Tamam mı? Şamil Ekinci gibi bir toparlayıcı başkan olmasa belki, tamam mı? Trabzonlu olmayıp, çünkü o zaman da akbabalar vardır muhakkak. Çünkü Ocaklılar Ahmet Suat Hoca'yı getirdiğine göre, ya diyorum ya, bir ortam vardır. Ben iddia ediyorum bu o gün Abdullah, Şota, Hami yetmiş beş seksen iki kadrosunda çoğu oyuncudan daha iyi oyuncu. Efsane oyunculardan. Ama şampiyonluk yaşamadılar. Şimdi böyle bir dünya yok yani. Veya Steven Gerrard diyorum ya. Yani orada o zaman e, veya işte iki bin on iki bin on bir. Şimdi bunların e, yani elimizde sihirli bir değnek olsun. yirmi beş yaş grubunu şey yapalım. Hepsinin yirmi beş yaşında alalım. Ya veya siz bir yaş ayarlayın artık. Ben iddia ediyorum yetmiş beş seksen iki kadrosunun çoğu yener. İddia ediyorum. iki bin on iki bin on bir de yener. Jajalar, majalar var. Ama e, mesela bu iki bin on dokuz iki bin yirmi yani bir takım doksan beş doksan altı kaleciyi değiş, Metin Mert'i, Kova Metin'i, tamam mı? Müller'i, e, stoperleriydi. O kadronun hemen hemen Cengiz orta sahadan normal orta yani sağ bekimiz az. Tamam mı? Yani onun için bu bir şanstır. Bazı insanlar şanslı doğar. Hami, Hami abinin demek ki şansı yok e, veya ya düşünebiliyor musunuz? Ben bu hikayeyi bilmiyordum. O zamanlar e, yarı e, profesyonellik mi diyelim, bir takım karambole e, veya karambole işi götürmüş. Ya şöyle bir örnek vereyim. Ben ben de bilmiyordum bu olayı üç dört beş yıl öncesine kadar. E, sahilde akşam e, işte ben de indim yalıya.
Orada İzmirli iki genç bisikletle mi bir şeyle şey yapıyorlar. Ben de böyle bir anı anlatmış olayım yani. Özkan Sümer ve bizim bir e, birebir akrabanın. E, İzmirli iki genç orada çadır kurmuşlar, yatacaklar. Damlar olur, damlar. E, dam böyle kayıkların yani. Dinleme, dinleyen Karade-, Karadeniz'de olmayanlar olabilir. Orada onun yanında ateş yakmışız. Güzel çay demlenmiş. İşte dinliyoruz. Ee, bizim bir akrabamız, yani annemden hala dayı çocukları oluyor. Annemin neyi oluyor? Dayısının oğlu. O amcasını anlatıyor. O da rahmetli oldu. Özkan Sümer de. Allah gani gani rahmet eylesin. Ben ilk defa orada duydum ondan. Ee, diyor ki e, Avusturya'da amcasını anlatıyor yani. Öz onun amcası oluyor. Rahmetli olan, anlatılan. Trabzonspor tak- şoför olduğunu biliyorum, otobüs şoförü. Yılların şoförü Ulusoy'da. Demek ki yetmişli yıllardan bu olmuş. O zaman uçak seferlerinin olmadığı bir dönem mi? Özkan Sümer var. Takım otobüs şoförü annemin yani öz dayısı. Onun amcası oluyor, oluyor anlatanın. Lakabı Pala Neşat. Neşat Yılmaz. <clears throat> Gidiyorlar Avusturya'da bir yerde. Özkan Hoca rahmetli bizim Neşat dayıma diyor ki Neşatçığım şurada dur. Şuradan bir resim alalım. Neşat dayım çok mat ilkokulu köyde okudum. Çok matrak şakacı biri yani. Neşatçığım şurada dur. Şuradan bir nef- şey alalım, resim. Gidiyorlar biraz daha. Dur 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 şurada eksantrik biri o anlatıyor. Bir kelimeler de kullanıyordu Muci. Şuradan da bir resim alalım. Tabii de, Neşat dayım matrak adam. Gidiyorlar biraz daha, bu çekiyor el frenini, iniyor aşağı. İniyor aşağı. Diyor ki affedersiniz. Ya böyle bak, böyle bir dönem ya. Ya yani şoförle takımın e, teknik direktörü ya. Diyor Özkan diyor, Özkan diyor affedersiniz. Şuradan, şuradan da bir resim al diyor. Şey yani gösteriyor şeyini yani affedersiniz. E, şeyine doğru yani arka kısım <laughs> diyelim neyse. E, yani düşünebiliyor musunuz? Yani e, karambole karambole işler. E, hatta Muci şeyi anlattı. Onu anlatsam o anıyı daha günümüze gelirsek. Orada onlar onlar böyle açık ağızdan dinliyordu o İzmirli iki İzmirliydiler galiba. E, Tolga Zengin'i anlattı. Tolga Zengin, Tolga Zengin'le Muci'nin arasında geçen e, şeyleri. Onun için e, dediğim gibi yani futbolda e, geçmiş yoktur. Yani siz eskiden e, efsane, efsane olabilirsiniz. E, bu takımda e, Tamam, biz bir şey demiyoruz ama futbol aklı hakikaten başka bir şey. Çoğu zaman da başarılı olamadı. Yani Özkan Sümer'in bile ya. Ya Plaza'yı e, Ronaldo işte gidiyor Ekvator'dan getiriyor, başarılı oluyor. Özkan Sümer Aurelio'dan Eduardo Yarro, e, neydi öbürü Da Silva, bir oyuncu çıkıyor. Yani bu futbol, yani ben işte eski oyuncuyum, eski hocayım, böyle bir şey kaldırmıyor artık. Günümüz konjonktörü çok başka bir şey. En zor koy niye demiştim. Şimdi akşam e, WhatsApp'tan genç atıyor bana. Napoli mi ne istiyormuş? Ben çünkü o tandemde iki tane kampilen e, İspanyolca konuşuyor diye. Şimdi Edgar Victor Hugo ondan tutuyor. Bir de Doğan'a bir şey demiştim, bir şey oldu. Son maçta Fenerbahçe maçında gol, hatalı gol yemesi, penaltı yaptırması. Bir de bu gence birini demiştim. Ona üzüldüm tabii. Sadri Şener hani Tuncay abiye demişti ya. Bir Trabzonlu futbolcunun, ben de bundan bir iki ay önce mi, üç ay önce mi unuttum. Ona dediydim ki inşallah ayağı kırılır. Ayağı kırıldıydı. Geçmiş olsun. Tekrar galiba düzelmeye başladı. Böyle bir şey de oldu. Ee, böyle bir şey de söylediydik. Bugünlük bu kadar. Ee, Allah'a emanet olun. Ee, bir dahaki videoda görüşmek üzere. Hayırlı günler.